Kod doksan dokuz crash yedim.
Aa, burada.
<laughs>
Aa, efendim market söylüyor, acaba iki birimiz bunların anasını sikebilir miyiz? Desteğe gelebilirler mi acaba?
Ee, direkt arkadaşlar rehine var mı? Rehine var mı?
Efendim rehine kasiyer.
Hayır arkadaşlar. Normal rehineleri yoksa vurun.
<laughs> Oğlum hepinizin amını sike.
Efendim suspect anamı sik.
<laughs>
Efendim sağ Efendim Southside'e girebilir miyim?
Sese gir, Forum Drive'ın içinden geç, sıkarlarsa SWAT'ta gireceğiz.
A sıfır dört.
Shotfire gelirse bilgilendir.
Suspect anamı sikti.
Efendim suspect benim de sikti yardım.
Aptal, aptal.
Ha?
Efendim suspect'te Odin var amına koyayım, bizde niye?